Arkadaşlar ilk olarak kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. <laughs> Bugün gördüğünüz üzere kumaş keseceğim, dikeceğim ve vintage bir elbise yapmak istiyorum. Böyle vintage, yani kabarık kollu ve kabarık etekli bir elbise. Ve biraz bağrında açık yapacağım. Yani biraz böyle dekoltesi olmasını istiyorum. Ve siz de bunu izleyeceksiniz arkadaşlar. Ve umarım beğendiğiniz bir video olur arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Mucuk mucuk öpüyorum. Videoyu izleyin. Arkadaşlar aslında bu videoyu annem çekecekti ama anneme ben sen uyu, kameramın pili şarj oluyor, geç şarj olur dedim. Ben seni uyandırırım dedim. O telefon kameramın pili de erken şarj olduğu için kendim tripoduma koydum ve çekiyorum. Umarım anlaşılır bir video olur arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şimdi bu böyle böyle eline esnek bir kumaş arkadaşlar. Şö- şöyle göstereyim. Ya gösteremiyorum. Şöyle eline esneyen bir kumaş. Yani gözüküyor zaten bence. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Şöyle esneyen bir kumaş yani. Bayağı esniyor elini, böyle esniyor arkadaşlar. Bu yüzden bunu bol yapacağım. Hem esnediği için fermuar falan yapmayacağım. Ama yaka açıklığını pek fazla yapmamışım. O yüzden bunu şu anda kumaşın üstünde yapacağım arkadaşlar. Göstereyim. Aynen arkadaşlar. Yaka açıklığını bu kumaş, şu şu pembe kumaşı da ben diktim arkadaşlar. Ama yaka açıklığı burada pek fazla yok. Bu yüzden yaka açıklığını kum, bu lacivert kumaşın üstünde yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aynen lacivert kumaşın üstünde yapacağım. Onun dışında kolunu falan, büyüklüğün hani enini falan hep, hepsini aynı yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Çizmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben bunu ilk olarak şuradan şöyle çizdim. Ama bunu yapmayacağım. Yani bağrının daha geniş ve dekolteli olmasını istediğim için şuradan keseceğim arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan keseceğim arkadaşlar. Çünkü bağrının daha dekolteli olmasını istiyorum. Şuralardan keseceğim arkadaşlar. Şuralardan keseceğim arkadaşlar. Burası da kol oyuntusu arkadaşlar. Ve şu şekilde göstereyim. Buradan da eteğini birleştireceğim arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar bu şeyi üstüne koydum. Bu önü arkadaşlar, bunu üstüne koydum ve bir daha keseceğim. Ama bu sefer yakasının biraz bur buradan, yani buradan yapacağım ve böyle kısa bir şekilde çizip keseceğim.
Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunu çizdim. Bunun her tarafında pay var zaten. Sadece burasına payını ben ekledim. Onun dışında bu, bu arkası arkadaşlar. Bu yeni çıkacak olan arkası. Şimdi arkadaşlar kolu burası. Ve ben kolunda biraz hata yapmışım. Çok dar yapmışım. Kolunu çok dar yapmışım. Bu yüzden hani kolu sığmaz falan diye biraz bu sabunla çizdiğim kısımdan keseceğim arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar bunlar burası omuz arkadaşlar. Burası yakası. Bunları bu şekilde koyuyoruz. Burası arka yakası. Burası omuzu. Omuzu. Ama bunu tabii ki de sonuna kadar, yani omuzunu bu, bu şekilde arkadaşlar sonuna kadar sonuna kadar yapmamız gerekmiyor. Bu sadece bu ikisinin eşit olması gerekiyor. Yani üç santim olur, beş santim olur. Omuzun kaplamam yani ikisi birbirine dikiliyor ilk başta. Göstereceğim zaten. Bu arka, arka yakası, bu ön yakası bu şekilde yaka kalıplarını çıkartacağım arkadaşlar. Kumaş katına koydum. Pervazı yani arkadaşlar. Pervaz da deniyor. Şimdi de arkadaşlar omuzlarından yön, yönüne bakacak şekilde buralarından omuzu burası oluyor arkadaşlar. Buralarından dikeceğim. Arkadaşlar ayrıca bu iki yakayı da yaka pervazını da böyle üst üste koyup buralarından dikiyoruz. Buraları omuzu oluyor çünkü. Yani pervazı yakaya dikeceğiz arkadaşlar ve ilk olarak pervazı bu şekilde toplu iğneyle yapıyoruz. Bu omuzlarından burası omuzu oluyor. Burası da omuzu oluyor arkadaşlar. Böyle toplu iğneyle yapıyoruz. Ve ondan sonra burası arkası arkadaşlar. Bu arkası. Burası da önü. Bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak onu diktim. Ondan sonra onu tersine çevirdim. Yani içine soktum. Ondan sonra da ütüledim ve diktim. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi de arkadaşlar kol kalıbını çıkartacağım. Burası omuz. Burası kumaş katı. Kumaş katını omuzun olduğu yere koydum. Ve burası, burası da kol, kolun oyuntusu arkadaşlar. Bunu tabi uzun yapacağım ben. Uzatacağım. Burası da altında uzatacağım. O kolun uzunluğu ve burası da bilek kısmı olacak yani. Ama ben dirseğime gelecek yani benim. Benim bileğime gelmeyecek. Yani kolu ucuna o kadar uzun yapmayacağım ben. Büzgülü yapacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burada biraz can çekiştim. <laughs> Ama esas benim kol kalıbım şurası. Şuradan başlıyor şöyle geliyor geliyor.
Şu bu şekilde geliyor arkadaşlar. <laughs> bu, bu şekilde de kol kalıbı çıkarttım. Bu burası arkadaşlar kolun uzunluğu oluyor. Biraz fazla uzun ama kabarık olacağı için belki kısaltırım arkadaşlar. Burası da bilek kısmı oluyor. Yani bilek kısmı dediğim benim bileğime gelmeyecek daha doğrusu. Yani yarım yok, kollu olduğu için. Buraya büzgü yapacağım ve ileride göreceksiniz zaten. Onu da paylaşacağım. Şimdi de arkadaşlar eteğimi kesiyorum. Eteğim şu şekilde. Burası bel kısmı. Yani üstüyle birleştireceğim kısmı. Burasını bu şekilde yaptım. Yani şu sabunun olduğu yer bu şekilde. Hani biraz yanı kabarık dursun diye bu şekilde yaptım arkadaşlar. Burası da etek ucu. Burası etek ucu arkadaşlar. Ve büzgülü yapacağım. Onun için burasını çift katlı yaptım arkadaşlar. Burasını çift katlı yaptım arkadaşlar. Yani bir bu kadar daha çıkacak. Ve bu sadece ön kısmı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eteği büzdüm. Ve burası arka tarafı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde dikeceğim ve çevirince bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Bu şekilde gözükecek. Yani bu şekilde gözükecek. Dikeceğim şimdi arkadaşlar. Burası, burası ön eteği. Burası ön arkadaşlar. Omuzları. Diktiğim zaman eteği bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Eteğini büzgülü yaptım. Şimdi de arkadaşlar gördüğünüz gibi yanlarına dikeceğim. Yani şurası koltuk altı oluyor arkadaşlar. Şurası koltuk altı. Koltuk altından böyle burası da etek büzgü kısmı. Böyle dümdüz dikeceğim arkadaşlar. Bunları buradan başlayacağım tabii ki de. Şuradan başlayacağım. Bu dümdüz dikeceğim. Şimdi arkadaşlar bunların ikisi de kol. Bunların bu orta kısımlarına bir güzel büzgü yapacağım makinede. Buralarına büzgü yapacağım arkadaşlar. Buralarına büzgü yapacağım. Bu kısmı omuzuna denk gelecek arkadaşlar. Bu kol arkadaşlar. Elbisemizi ters çeviriyoruz ve koluna kolu yönüne çeviriyoruz arkadaşlar. Kolu yönüne çevirip elbiseyi ters çevirip elbisenin içine kolu bu şekilde yerleştirip dikiyoruz çepeçevre. Arkadaşlar son olarak da kol ucuna büzgü yaptım. İlk diktim. Ondan sonra büzgü yaptım. Etek ucunu diktim ve bu şekilde oldu. Saklanmadı mı? Kemerini de yaptım.
Bu şekilde kemer. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Tam prenses elbisesi gibi. Böyle istiyordum zaten. Bu da burası büzgülü. Bunun burası büzgülü. Bu şekilde. Ya çok tatlı olmadı. <laughs> Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanala abone olun, zili açın, beğenin. Bay bay.